Turizm sektörünü yakından ilgilendiren karar verildi. Türkiye'ye Covid-19 önlemleri kapsamında daha önce kısıtlama uygulayan Rusya, 22 Haziran 2021'den itibaren Türkiye'ye tüm uçuşları yeniden başlatma kararı verdi. Rusya Başbakan Yardımcısı Tatyana Galikova, Türkiye'ye tüm uçuşların 22 Haziran itibarıyla tekrar başlatılması kararı alındı açıklamasını yaptı. Galikova, uçuşların tekrar başlamasına yönelik Rus heyetin Türkiye'ye gerçekleştirdiği ziyaretin sona erdiğini belirterek, Türk yetkililerin Covid-19 salgınına yönelik tedbirlerin uygulanmasıyla ilgili bir rehber hazırladığını ve gerekli koşulların oluştuğunu söyledi. Galikova, Rus heyetinin değerlendirmesine göre Türkiye'de maske kullanımına dikkat edilirken kontroller organize bir şekilde yapılıyor. Gerekli maske ve hijyen malzemeleri de bulunuyor dedi. 22 Haziran'da uçuşları başlatma kararı. Türkiye'deki turizm tesislerinde çalışanlara yönelik aşılama sürecinin de başarıyla yürütüldüğüne işaret eden Galikova, yapılan değerlendirmeler sonucunda Türkiye'ye tüm uçuşların 22 Haziran itibarıyla tekrar başlatılması kararı alındı diye konuştu. Galikova, Türkiye'nin yanı sıra Amerika, Belçika, Bulgaristan, Ürdün, İrlanda ve İtalya ile de uçuşların tekrar başlatılmasına karar verildiğini söyledi. Rusya 15 Nisan'da aldığı kararla Türkiye ile uçuşları sınırlandırmıştı. Rusya'dan bir heyet 16 ve 17 Haziran'da Antalya'yı ziyaret ederek yetkililerden Covid-19 önlemleri hakkında bilgi almıştı. Bakan Ersoy, karar Türkiye'ye güvenin bir göstergesi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, kararın güvenli turizm adına Türkiye'ye güvenin bir göstergesi olduğunu belirterek, Rusya'nın 22 Haziran itibarıyla ülkemize uçuşları tekrar başlatması, güvenli turizm adına ülkemize olan güvenin bir göstergesidir dedi. Önümüzdeki süreçte diğer ülkelerle de yürüttüğümüz diplomasi trafiğinin meyvelerini Rusya ile olduğu gibi alacağımızı umuyorum diye konuştu. Türkiye'de 7 milyon Rus turist tatil yapabilir. Rusya Turizm Endüstri Birliği Başkanı Andrei Ignatiev de Türkiye'de bu yıl yaklaşık 7 milyon Rus turistin tatil yapabileceğini söyledi. Ignatiev, bu yılın Nisan-Haziran döneminde 1,5 milyon Rus vatandaşının Türkiye'de tatil planladığını belirtti. Tur operatörlerinin 22 Haziran itibarıyla Rus turistleri Türkiye'ye göndermeye hazır olduğuna işaret eden Ignatiev, salgınla ilgili durum izin verirse Türkiye'de bu yıl yaklaşık 7 milyon Rus turist tatil yapabilir dedi. 22 Haziran'da başlayacak uçuşlar charter uçuşları da kapsayacak. Rusya Covid-19'dan Mücadele Merkezi'nden yapılan açıklamada Türkiye ile 22 Haziran'da tekrar başlayacak uçuşların charter uçuşları da kapsadığını bildirdi. Rusya Başbakan Yardımcısı Tatyana Galikova bugün yaptığı açıklamayla Türkiye'de salgınla ilgili elverişli durum nedeniyle Türkiye'ye tüm uçuşların 22 Haziran itibariyle tekrar başlatılacağını söylemişti.